Gündemde Neler Var kanalının değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olup videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Bakan Akar açıkladı. yirmi dört saatte yirmi iki terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Barış Pınarı bölgesine sızmaya çalışan on dört, Hava Kuvvetlerimizin Gara'ya harekatında altı, Hakurk iki olmak üzere yirmi dört saatte yirmi iki teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İran hududu hakkında mevcut olan hudut taburlarımız, komando tab- taburlarımız, keşif bölüklerimizle birlikte hudut karakollarımıza, üst bölgelerimize ilave takviyeler yapıldı. Her gün yüz elliden fazla bölgede pusu ve keşif faaliyeti gerçekleştiriliyor. Termal gece görüş cihazları dahil bin civarında keşif gözetleme vasıtalarımızla faaliyet gösteriyoruz. Hudutta her zamankinden daha çok yoğun bir şekilde tedbir alındığını, hududun kontrolünün daha da etkin olduğunu herkesin bilmesi lazım dedi. Bakan Akar, sel felaketiyle ilgili Sinop Türkeli'nde devam eden kurtarma çalışmalarına destek sağlamak, mahsur kalan vatandaşlarımızın ve araçlarının tahliyesi için görevlendirdiğimiz iki gemimiz yola çıktı ifadelerini kullandı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.